Web Ustası YouTube kanalından selamlar. Bugün YouTube'da kaç çeşit para kazanma yöntemi var? Bunları nasıl avantaja çevirebiliriz? YouTube'u nasıl ana gelir kaynağımıza çevirebiliriz? Bunların tümünü bu videoda bulacaksınız. Ayrıca ortalama bir iki milyon izlenmiş bir kanalın toplam gelirini de görebileceksiniz. Bunu yine yönettiğimiz bir kanal üzerinden göstereceğiz dostlar. Merak ettiklerinizi Telegram grubumuza ve yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Telegram grubumuz video açıklamalarında. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar, yönetmiş olduğumuz bir kanalın para kazanma sekmesindeyiz. Kanal sahibinin isteği üzerine kanal bilgilerini gizliyorum dostlar. Zaten bizim için önemli olan para kazanma sekmesi. Dikkatli takip edin. Ne şekilde para kazanabilirsiniz tümünü öğreneceksiniz. Arkadaşlar, YouTube'da gördüğünüz gibi para kazanma yolları altı adet görünüyor. Bunlardan biri bağış sekmesi arkadaşlar. Bu direkt olarak bir gelir kaynağı değil. Sondan başladım, farkındayım. Genel olarak beş adet aktif para kazanma yöntemi mevcut. Bağış sekmesinde belli dernek ve kuruluşlara videolarınız aracılığıyla bağış toplayabiliyorsunuz. Bu YouTube platformunun belirlediği kuruluşlar oluyor dostlar. Daha da farklı detayları var ancak konumuz bugün bu değil. Şimdi öncelikle bizim en çok para kazanmak istediğimiz bölüm izleme sayfası reklamları. Gördüğünüz gibi bu kanalda tüm para kazanma yöntemleri etkin. Yani bu kanal farklı farklı beş yoldan da para kazanabiliyor. İzleme sayfası reklamları, shorts akışı reklamları, üyelikler, süpers ve alışveriş kategorisinde para kazanabiliyoruz. Tabii ki YouTube'dan para kazanmak için belirli bir eşiğe ulaşmanız gerekiyor. Daha önceki videolarda anlatmıştık. Bir AdSense hesabınız olması gerekiyor ve kanalınızın para kazanmaya uygun olması gerekiyor. Bu kanal tüm şartları sağlamış, uzun süredir para kazanması açık bir kanal. Arkadaşlar, izleme sayfası reklamları nedir? Bildiğiniz üzere YouTube'da reklamlar görüyoruz arkadaşlar. Videonun sonunda, başında, ortasında herhangi bir yerde manuel ya da otomatik olarak eklenmiş reklamlar bulunuyor. Hemen sizlere bir örneğini göstereceğim. Bakınız arkadaş burada videonun belirli yerlerine manuel olarak reklamları yerleştirmiş arkadaşlar. Tabii ki bu demek olmuyor ki bu zaman aralıklarında reklamı yayınlayacak. Böyle bir şey yok arkadaşlar. YouTube'un bununla ilgili farklı bir algoritması var. Bununla ilgili detayları da, yani sadece reklamlardan para kazanmayla ilgili detayları da ayrı bir videoda işleyeceğiz. Bu video biraz genel anlamda olacak. Ancak böyle bir ekranla karşılaşacağınızı bilin arkadaşlar. Böyle bir ekranla karşılaşmanız için videolarınızın sekiz dakika ve üzeri olması gerekiyor. Bunun dışında YouTube zaten otomatik olarak ekliyor arkadaşlar. Böyle bir sayfayla karşılaşmıyorsunuz. Değişiklikleri sil diyelim ve az önceki sekmemize geri dönelim. Zaten en çok para kazanmak istenilen bölüm burası. İkinci bir seçeneğimiz ise Shorts akışı reklamları dostlar. Bu kanalda da Shorts akışı reklamları aktif durumda. Shorts akışı reklamlarının şöyle bir durumu var dostlar. Evet, Shorts'ların şu andaki gelirleri düşük. Bu da neden? Shorts'ta bir havuz yöntemi var dostlar. Bu havuz yöntemine göre para kazanılıyor. Yani aslında Türkiye'de en çok görüntülenen videoyla en az görüntülenen video arasında tabii ki bir kazanç farkı oluyor. Bunu bölge bölge YouTube bölerek Shorts akışı geliri olarak yansıtmış oluyor. Yani tamamen bir havuz yöntemi mevcut arkadaşlar. Makale ve yetkililerin ilettikleri gelir akışı bu şekilde. Ve yine tüm gelirlerinizi Shorts akışı gelirleri dahil analitik sayfasında görebiliyorsunuz. Bu da aslında bir nevi farklı bir gelir yöntemi. Ancak tabii ki YouTube'da ana geliri genel olarak reklamlardan edinilen gelir sağlıyor arkadaşlar. Üyelikler bölümü de mevcut. Para kazanması açılan kanalların birçoğunda genel olarak katıl butonunu görürsünüz. Katıl butonunda insanların sizlere üye olmasını sağlayabilirsiniz. Bir fiyat düzeyi oluşturabilirsiniz. Kanalınıza katılanlar, yani kanalınıza üye olanlar en düşük iki buçuk Türk lirasıyla en yüksek üç bin beş yüz lira arasında size üyelik ücreti ödemiş olurlar dostlar. Burada da çizelgeyi görüyorsunuz. iki buçuk, beş, yedi buçuk. Genelde popüler olanları da YouTube işaretlemiş. on beş lira popülermiş, altmış lira popülermiş, yüz elli lira popülermiş. Tamamen üyenin inisiyatifine bağlı, yani izleyicinizin inisiyatifine bağlı. Videolarınızı çok beğenirler, size destek olmak isterler ya da kanalınızdaki özel bağlılık rozetlerini kazanmak isterler. Bunlar yorumlarda görünür arkadaşlar. Eğer bir kişi kanalınıza üye ise hemen buradaki rozetlerden biri o üyeye tanımlanır ve her yorumunda bu rozet işaretlenir arkadaşlar. Bundan da bilginiz olsun. Güzel bir para kazanma yöntemidir. Aktif olarak gelir sağlayabilirsiniz. Tabii ki katıl butonunda verdiğiniz hizmete göre fiyat da biraz makul olmak gerekir. Ödemeler AdSense hesabınıza yapılır ve oradan da banka hesabınıza otomatik olarak ödemeniz geçmiş olur. Bundan da bilginiz olsun. Tekrar genel bakışa gelelim. Arkadaşlar, YouTube'da süper chat, süper etiket ve süper teşekkür gibi butonlar görürsünüz. Süper chatler genelde canlı yayınlarda aktif olur. Süper teşekkürler ise eğer içerik üretici aktif ettiyse her videoda bulunur arkadaşlar. Yine videonun altında bir teşekkür butonu görürsünüz ve bu teşekkür et butonuna tıkladığınızda oradaki minimum ve maksimum düzey arasında bir miktarda kanala teşekkür edebilir ve destek olabilirsiniz. Birazdan da ortalama iki milyon izlenen bir kanalın gelirini göstereceğim sizlere. Tabii ki bu değişiklik gösterir ancak bu da bir eğitim kanalı. Siz de ortalama olarak bir fikir edinmiş olursunuz. Tabii ki izlenmelere ve birçok etkene göre bu gelir Değişecektir. Arkadaşlar ayrıca bir de alışveriş bölümü vardır. Bu bölümü kullanana az rastladım ancak kullananlar var. Kanalınızda ürünlerinizi tanıtabiliyorsunuz. Buraya mağaza bağlayabiliyorsunuz. Hemen buradan mağaza bağla diyerek buradan platformları kanalınıza bağlayabiliyorsunuz ve ürünlerinizi sergileyebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere arkadaşlar YouTube'da birçok para kazanma yöntemi var. Ayrıca da dönem dönem videoların altında bağış butonu görebilirsiniz. Bu bağış butonu direkt olarak içerik üreticiye gitmez arkadaşlar. Tamamen YouTube çalışmalarıyla belirlenen derneklere gider. Buradan bağış toplama etkinliği oluşturabiliyorsunuz. Dilediğiniz derneği seçip, bunlar bu arada YouTube'un belirlediği derneklerdir arkadaşlar. İçerisinde Türk dernekleri de bulunuyor. Bu şekilde sivil toplum kuruluşlarına bağış toplanabiliyor ya da hali hazırda oluşturulmuş bir bağış toplama kampanyasına katılabiliyorsunuz. Bu tamamen YouTube yönetiminde bir bölümdür arkadaşlar. İçerik üreticiye bir gelir sağlamaz. Direkt olarak derneğe bağışlanmış olur. Evet arkadaşlar, gelirler özet olarak böyle. Şimdi ortalama iki milyon izlenen bir kanalın gelirini sizlere göstereceğim. Arkadaşlar iki milyon izlenen kanalın tahmini geliri kırk yedi bin sekiz yüz yirmi iki liraymış. Bu kanalın performansına, video sayısına, videolarının uzunluğuna, izlenme sayısına, yani birçok etkene göre değişebilir. Yani ben de bu kadar kazanacağım gibi bir düşünceye kapılmayın. Her kanalın farklı bir gelir tablosu bulunur arkadaşlar. Her kanalda iki milyon izlenmeye bu kazanç sağlanmayabilir. Bundan az olabilir, çok olabilir. Bu tamamen kanalın kategorisine bağlı. Bu bir eğitim kanalı olduğu için gelir biraz daha yüksek olabilir. Aynı oranda izlenen bir oyun kanalı bu kadar gelir sağlamayabilir ya da bazı kategoriler bundan daha fazla gelir sağlayabilir arkadaşlar. Bu arada bu tahmini gelir sadece reklamlardan elde edilen gelir arkadaşlar. Yani bu gelirin içerisinde katıl, süper teşekkür, alışveriş gibi seçenekler yok. Sadece reklam gelirlerinden elde edilmiş rakamdır dostlar. Bundan da bilginiz olsun. YouTube'da ödeme almak için bir AdSense hesabına sahip olmanız gerektiğini söylemiştik. Burada ödeme eşiği gibi koşullar mevcut. Kanalınız para kazanma aktifleştirme dönemine geldiğinde, yani başvuru aşamasına geldiğinizde aslında YouTube sizi yönlendiriyor olacak ve yoksa bir AdSense hesabı açacaksınız. Bunu da yine yönlendirmeyle otomatik olarak yapacaksınız. Yine AdSense ile ilgili bir videoyu yayınlıyor olacağız dostlar. Aslında adım adım YouTube neler yapılacağını anlatmış. Önce vergi bilgilerini giriyorsunuz. Daha sonra doğrulama eşiğine geliyorsunuz. Daha sonra ödeme yöntemi seçme eşiğine geliyorsunuz. Aslında bunların tümünde birer doğrulama bulunuyor dostlar. Ödeme yöntemi eklerken de banka hesabınızı doğruluyorsunuz. AdSense'e banka hesabınızı ekliyorsunuz ve ödemeler genelde her ayın yirmi biri ile yirmi altısı arasında AdSense belirlediğiniz banka hesabına kazandığınız miktarı gönderiyor arkadaşlar. Bundan bazı kesintiler de oluyor ancak bu videomuzun konusu bu değil. YouTube'da aslında bahsedilmeyen, daha doğrusu birçoğunun bahsetmediği bir para kazanma yöntemi daha mevcut dostlar. O da sponsorlu içerikler. Markalar belirli bir süre sonra sizinle iletişime geçerler ve markalarının reklamını yapmanız karşılığında size belirli bir bedel öderler. Bazı videoların sol üst kısmında ücretli tanıtım gibi bir yazı görebilirsiniz. O videoda bir işbirliği mevcuttur dostlar. Bir markanın reklamı yapılır ve o markada o içerik üreticiye o reklam karşılığında bir miktar ödeme yapar. İşte videolarınızda böyle bir işbirliği mevcutsa ücretli tanıtım kutusunu işaretleyerek o videoda bir ücretli tanıtım olduğunu izleyiciye iletmiş oluyorsunuz. Ayrıca YouTube algoritmasına da iletmiş oluyorsunuz. Aslında YouTube'da en güzel gelir sponsorlu geliri dostlar. Bundan da bilginiz olsun. Bunların tümüyle ilgili ayrı ayrı videolar yapacağız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.